Bir yandan da bunların e, yağını işleyecek olan tesisleri hazır hale getirdik. Orada da yağ borsası kurulacak. Aslında gerçekten Türkiye'de devrim niteliğinde olacak bir uygulamaya imza atıyoruz burada.
Tamam başkanım. Zaten röportaj alacağız tekrar.
Lüfleri daramış da kenarına gülleri koymuş, gülleri kokmaya geldim, gülleri kokmaya geldim. Kenarına gülleri koymuş, gülleri kokmaya geldim, gülleri kokmaya geldim. Kırçı! Kolçağının üstüne şişler koymuş, şişler de işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kenarına şişler koymuş, işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kırçı! Kolçağının üstüne şişler koymuş, şişler de işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kırçı! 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 Gülsüm kabardı Ramazan bak oğlum.
Onların ekonomisine de çok ciddi destek oluyor.
Çalışanlar.
Hepsi teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Ya bu böyle bir şey işte. Ürettiğin zaman e, bütün o mesele çözülüyor.
Hı.
Önemli olan üretmek.
Ama bu projelerin oturması da öyle bir yılda falan iki yılda olacak şeyler değil tabii yani.
Zaten tarım değil, biraz sabretmek gerekiyor. Emek vermek gerekiyor, inandırmak gerekiyor, ikna etmek gerekiyor.
Evet.
Ama bir süre sonra, bakın bu, bu ikinci sene. Bir sene sonra daha iyi olacak. Ondan sonraki sene daha iyi olacak. Sonra gör, görüldükçe bu yağ çıkartılıp yağdan katma değeri daha yüksek kazançlar sağlandıkça burada başka bir sektör de gelişecek. Yani tıpkı bir zamanlar E, Cumhuriyet kurulduğunda nasıl bazı fabrikalar kuruldu devlet eliyle. Bunu da öyle düşünmek lazım. Mesela Numune Hastanesi kuruldu. Onun etrafında bir ekosistem oluştu. Oradan bakarsanız bu da e, sonraki yıllarda bir ekosistem oluşturacak. Bu işle uğraşan bizzat çiftçilerimiz olacak. Belediyeye destek ihtiyacı olmadan kendi başına bütün bu sistemi kuran e, çiftçilerimiz olacak. Yani bunu hayal etmekle e, başlatmak lazım.
Tabii mamul kırla kentlerin arasındaki e, iktisadi ilişkinin yeniden kurulduğunu, yeniden modellendiğini görüyoruz bu şekilde.
Evet.
Bu çok önemli bir atılım gerçekten.
Tabii. Zaten o akılla e, bu sistem kuruldu. Yani şöyle kuru bir e, kırsal kesimdeki e, insanların ekonomisine güç vereceğiz söyleminin ötesinde bir şey yapmak lazım. Mesela hep şöyle işte e, inek vereceğiz, süt vereceğiz e, vesaire gibi böyle altı dolmamış, üretimle bağı kurulmamış, öbür yanda pazarla bağı kurulmamış. Yani uçtan uca planlanmamış, tamamında bilimsel aklın hakim olduğu bir yaklaşım olmadığı zaman sadece iyi niyetten, temenniden e, ibaret oluyor. Öteye geçme şansı kalmıyor. Ama burada bir akıl var. Mesela e, bir çiftçi için tarlasına bu ürünü e, dikmek büyük bir risk. Verim alamazsa o sene bütün e, emekleri boşa gidiyor. Ama biz bunu mesela bu riski aldırmak istiyorsak, çünkü öbür tarafta katma değeri yüksek bir e, üretim safhasına geçmeye çalışıyoruz. Satın alma garantisi vermeniz lazım. Mesela o aklı oraya ilave ettik. Satın alma garantisi verdik. Öbür tarafta e, yağını çıkarmak için bu tesisi çiftçinin kurma şansı yok. E, bunu belediye kurabilir. İşte kadın diyoruz, kadın emeğinin değerlenmesi diyoruz, e, istihdama katılması diyoruz. İşte o da yine burada. E, her biri dar gruplu e, ailelerin arasından seçilmiş e, kardeşlerimiz var. Onlar da ev ekonomisine katkı sağlamış oluyorlar. Yani uçtan uca bir akılla düşünmek, yeniden değerlendirmek, eksik varsa düzeltmek, e, bu, bu şekilde hareket etmek en doğru yaklaşım.
Şey de önemli. Çiftçinin üretimi şey demiştiniz ya, çekinceleri oluyor, riskleri var ama belediyenin yaptığı hamleler öyle e, güzel ki o riskleri tamamen ortadan kaldırıyor. Yani köylünün zarar etmesi mümkün değil bu sistemde.
Evet, evet.
E, e tabii tam olarak da ürün almaya başladığı zaman, iki üç yılı devirdiği zaman e, bakıyor esas meyvesini de orada almaya başlıyor.
Tabii. O, o, o geçişi kolaylaştırmak, katalizör etkisi yaratmak bizim elimizde. Tabii şu da var, daha büyük bir pencereden bakarsanız, yani bir E, bütüncül perspektif oluşturursanız o zaman şunu görüyorsunuz. Aslında tarım bir milli güvenlik meselesi.
Tabii.
Yani e, ulusal güvenliğimizi, ulusal bağımsızlığımızı e, ayakta tutmak için tarım mutlaka ayakta durmalı. Sadece tarım diye bakamazsınız. Sanayi de öyledir. Belli stratejik sektörlerde dışa bağımlılığınızı e, azaltmak, bağımsızlığınızı e, korumak için stratejik öneme sahiptir. İşte en son e, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta gerek enerji bağımlılığı tarafında yaşanan etkileri görüyoruz, gerek e, tarımsal alanda görüyoruz. İşte tahıl koridorunu açmadığınız zaman bütün dünya açlıkla karşı karşıya kalabiliyor. Ya da e, açıp önce zenginler aldığında, mesela önce Avrupa aldığında, fakir ülkelere bu trafik oluşmadığında e, başka bir sorunla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani bizim aslında stratejik bir akılla baktığımızda küresel ısınmayı, e, yeni pandemi risklerini dikkate aldığımızda özellikle tarım ve gıda e, politikalarımızı yukarıdan aşağıya ve uçtan uca e, bir güvenlik meselesi olarak da değerlendirip yönetmemiz lazım. Biz de belediye ölçeğinde bunu yapmaya çalışıyoruz.
Çok doğru ama projeleriniz çok karşılık buluyor. Ee, sizin başlattığınız projeleri görüyoruz. Diğer büyük şehirler de yapmaya başladı. Arkasından da bakanlık aynı projeleri kendi bünyesinde yapmaya başladı. Bu gerçekten gurur verici bir şey. Ee, biz seviniyoruz bir kentli olarak. Yani burada böyle bir şeyin Türkiye'de öncülüğünü yapmış olmanız hepimizi sevindiriyor. Teşekkür ediyoruz size bu kent adına.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Evet, delikanlı ne haber? Hem çiftçimizin alana dair, e, bu, bu bitki türüne dair e, yeterli bilgisi yoktu. Dolayısıyla ilk yıl zorlandığımız bir yılda açık sözlü olmak gerekirse, ama ikinci yıl, yani bu, bu hasat sezonunda e, aslında konunun uzmanı olmayanların da çok rahatlıkla görebileceği bir şekilde e, ürün kendini göstermeye başladı. Zaten beklenilen de üçüncü yıldan sonra verim artışında e, ciddi beklentiydi. Mesela geçen yıla oranla şu görmüş olduğunuz tarladaki ürün yaklaşık iki kat. Bir sonraki yıl muhtemelen bir iki kat daha artacak. E, üçüncü yıldan sonra daha da artacak. Burası on dört dönüm e, civarında bir tarla ve buradan da kabaca dört ton ürün alınması bekleniyor. Şu ana kadar yaklaşık e, yüz otuz ton civarında e, bir hasat yapıldı geçtiğimiz yıl ve e, bu sene daha o rakamlar yok. Ama yüz otuz tonun üzerine çıkacağımız çok açık. Üçüncü yıldan itibaren bu iyice artacak. Tabii biz burada e, sadece E, tıbbi aromatik bitkilerin tarladaki üretimiyle ilgilenmiyoruz. Bu uçtan uca bir planlama. Asıl zaten farklılık, yenilik de orada. Yapmaya çalıştığımız şey şuydu. Bir, e, çiftçinin yapmış olduğu faaliyetin katma değerini yükseltmek. Böyle olunca e, kırsala dönüş e, bir temenni olmanın ötesine geçebilecek. Yoksa e, hadi gelin köyümüze geri dönelim türküsünü söyler dururuz. Onun ötesinde bir e, realize olma imkanı olmaz hiçbir zaman. E, katma değer diğer konvansiyonel ürünlerle kıyaslandığında bu proje kapsamında bire on sekiz civarında artacak diyor. Akıl ise şu, tıbbi aromatik bitkilerin yağını çıkartacak e, olan ve e, kurmuş olduğumuz iki tesis, bir tanesi TÜBİTAK MAM'ın arazisinde. Orada zaten e, gerçekten muhteşem bir bilimsel arka plan çalışmaya devam ediyor. Yine merkezde İzmit'te yaptığımız bir e, distilasyon tesisi daha var. Türkiye'nin en büyük distilasyon tesisini inşa ediyoruz. Buradan sonra zaten oranın e, açılış programına geçeceğiz. Onunla birlikte asıl yapılan şey şu. Yani çok basit bir örnekleme yaparsak, e, örneğin tavuk yetiştiriyorsunuz. Tavuğun yumurtasını sattığınızda alacağınız katma değer belli. E, tavuğun etini sattığınızda alacağınız katma değer belli. Ama bunu uçtan uca planladığınızda, mesela tavuk döner haline getirip onu sattığınızda şüphesiz sadece tavuğu, canlı tavuk sattığınızdan daha yüksek bir e, kazanç sağlarsınız. Buradaki mantık da benzer bir mantık. Biz sadece biberiye olarak sattığımızda kilogram başına elde edeceğimiz e, değer bir ise, bir birimse bunun yağını çıkartıp e, bu işlem gerçekleştiğinde on sekize çıkacak. Daha sonrasında bir başka hayalimiz daha var. Yağ borsasının Kocaeli'de kurulması. Onun için ticaret odamızda çalışıyoruz. O yapıldığında daha da büyük bir ağ ekonomisi oluşacak, ölçek ekonomisi oluşacak. Devamında ise e, asıl kıymetli olan şey şu. Mesela ilaç endüstrisinin bir girdisi bu ürün. Aynı zamanda kozmetiğin bir girdisi. O alana doğru ilerleme kaydedildiğinde ve e, gelişme yakalandığında çok daha büyük bir katma değer olanağı olacak. Oradan sonraki beklentimiz ise şu yönde. Biz şu anda çiftçimizin gerçekleştirme imkanı olmayan bir faaliyeti belediyemizin destekleriyle gerçekleştirme imkanı bulduk. Bundan sonraki safhada burası serpildikçe, ağ genişledikçe, ekili alan arttıkça ve bu know-how özel sektöre aktarıldıkça bunun ardından özel sektör kuruluşları kurulacak. Beklentimiz e, bu, bu işi bizzat uçtan uca yapan çiftçilerin e, sayısının artması, e, yağın çıkartılması faaliyetinin özel sektör tarafından e, ilgiyle karşılanıp realize edilmesi. Çünkü şimdiden başladı. Bazı özel sektör kuruluşları bizim tesislerimizi geziyorlar ve benzerini modellemek istiyorlar. Ardından kozmetik alanında faaliyet gösteren, ilaç endüstrisinde faaliyet gösteren firmaların da e, alana ilgisi başlayacak. Başladı. E, özel e, patent haklarına konu olduğu için e, isim vermek istemiyorum. Ama biberiyeyi üretimde kullanacak olan firmalar, ilaç endüstrisinden girdi olarak kullanan firmalar, oğul otunu kullanan firmalar e, bize temasa geçtiler ve bu e, ilişkiler günden güne artacak. Dediğim gibi nihai noktada e, altı milyar dolarlık bir e, dünya pazarı bu konuştuğumuz pazar. Türkiye sadece e, kırk milyar doların biraz üzerinde bir ihracat ve ona yakın bir ithalat e, rakamlarına sahip. Bu büyük pazarda e, epidemik e, çeşitliliğin bu kadar çok olduğu e, bir ülkede aslında çok daha büyük bir pazar payı olması beklenir. Aslında oraya doğru giden bir vizyon olacağını düşünüyorum. E, bir başka boyutu biz pandemiyle birlikte ve küresel ısınmayla birlikte ve son dönemde yaşanan e, Ukrayna-Rusya savaşıyla birlikte aslında gıdanın bir ulusal güvenlik meselesi olduğunu da fark etmiş bulunuyoruz. E, bu, bu doğrultuda da yaklaşmak lazım. Toprakların e, ekilmesi gerekiyor. iki bin on yılında Kocaeli'de ekili arazilerin toplamı e, kırk bin hektar civarındaydı. Bugün itibariyle bu yetmiş bin hektarı geçmiş durumda. Bunun miktarının da artması lazım. Ekilmeyen bir arazinin kalmaması lazım ama bunun bir akılla, uçtan uca planlamayla yapılması lazım. E, tarladan tüketiciye kadar bu zincirin oluşması gerekiyor. Ata tohumları konusu bambaşka bir konu. Organik tarım bambaşka, ekoturizm bambaşka. Yani burada gerçekten çok büyük bir e, ekosistem var ve biz belediye olarak bu ekosistemi teşvik etmek, e, bu ekosistemin büyüyüp serpilmesini sağlamak istiyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda e, Türkiye'de müteşebbis yoktu ve e, bin dokuz yüz yirmi üçteki İktisat Kongresi'nde e, bir burjuvazi e, müteşebbis yaratılması kararı alınmıştı. Bunun hemen olmayacağı bilindiği için de devlet eliyle işte Kocaeli'de Seka Kağıt Fabrikası, Sümerbank vesaire gibi bazı fabrikalar kuruldu.
Bunlar sonrasında diğerlerine örnek teşkil ettiler. Hatta ismi itibariyle ilginç olan numune hastaneleri e, benzer bir örnektir. Adı da numune zaten. E, onları yapıp ondan sonra diğer alanların serpilmesi söz konusu oluyor. Biz buradan büyük bir başarı hikayesi yazılacağını, bunun Türkiye'nin e, ulusal güvenlik politikasına katkı sağlayacak iyi uygulama örneklerine e, emsal teşkil edeceğini, başka yerlere de bunun yayılacağını, diğer belediyeler zaten şimdi benzer uygulamalar yapmaya başladılar. Bu da bizim açımızdan sevindirici. Onlar bize geliyorlar, ne yapıyorsunuz vesaire. Ee, bizim arkadaşlarımız tüm bilgiyi onlara aktarıyorlar. Az önce e, hasat için çalışan e, hanımefendilerle görüştük. Onlar da mutlular. İşin bir de e, kadın istihdamı tarafı var. E, ev ekonomisine katkı tarafı var. Yaklaşık e, altmışa yakın e, kadın çiftçimiz bu ürün e, tabip projesi kapsamında bünyemizde çalışıyor. Özel sektörün çalıştırdıklarıyla beraber bu e, sayı üç yüzlere e, ulaşıyor. E, onlar da çok mutlular. Az önce kendileriyle sohbet ettiğimde onların da çok mutlu olduğunu gördüm. Yani bu e, sadece bir biberiye yetiştirme meselesi değil, e, büyük resimde e, ülkemizin e, gıda güvenliği stratejisine e, yönelik atılan adımlardan, projelerden bir tanesi olarak bizim tarafımızdan görülmekte. E, yağ borsası, tıbbi aromatik bitkiler piyasasında e, dünya pazarında payımızın artması, e, ilaç endüstrisi, kozmetik sanayi, gıda endüstrisi alanında e, katkıların sağlanması, gelişmelerin yaşanması konusunda da aslında bütünleşik bir proje e, ve inşallah hem Kocaeli'de hem de daha sonrasında diğer illerde, Türkiye'de e, büyük katkılar sağlayacak. E, hem çiftçimizin yüzü gülecek, e, hem gıda güvenliği açısından da çok sağlıklı adımlar atılmış olacak.
Birkaç soru vardı ama cevapladığınız için sormuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Tamam, sormuşsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım. Teşekkür
Burada. Bir yandan da bunların e, yağını işleyecek olan tesisleri hazır hale getirdik. Orada da yağ borsası kurulacak. Aslında gerçekten Türkiye'de devrim niteliğinde olacak bir uygulamaya imza atıyoruz bugün.
Tamam başkanım. Zaten röportaj alacağız tekrardan.
Lüfleri daramış da kenarına gülleri koymuş, gülleri kokmaya geldin, gülleri kokmaya geldin. Kenarına gülleri koymuş, gülleri kokmaya geldin, Gülleri kopmaya geldim. Kırçı! Kolçağının üstüne şişler koymuş şişler de işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kenarına şişler koymuş işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kırçı! Kolçağının üstüne şişler koymuş şişler de işlesin diye geldim, işlesin diye geldim. Kırçı! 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 Yüzüm kabardı.